Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Yeşil iki numara, gül kurusu seksen beş, altı yüz yetmiş iki de sarı arkadaşlar. İplerimin markası Altın Başak, tığımda yirmi iki numara kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Bir tane oluşturdum. Çok da tatlı bir model oldu. Hemen sizlere de anlatıyorum. Bir defa milimin ucuna ipimi doluyorum ve tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzana birleştirdim. Yine bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Tekrar beş zincir birleştirdim. Yine bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyorum. İstediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yazmamızın kenarına yapıyoruz. Şimdi buradaki çiçek gövdesini oluşturacağız. Bir tane zincir çektim, bir defa doladım. Hemen diğerine geçiyorum. Tekrar bir zincir, burada kirpik oluşturmadım. Ve diğer tığ battı yuvasına geçiyorum. Burada kirpik oluşturuyorum. beş zincir birleştirdim. Yine bir tane zincir ve trabzan. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Örneğimi ters çevirdim. Hemen burada kirpik oluşturmadım. Trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Yine bir tane zincir çekiyorum ve zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. bir, iki tane sık iğne oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört, beş. Tekrar zinciri sık iğne ile sabitledim. Burada beş tane zincir çektim. üç defa doladım arkadaşlar. Burası, bu yaprağımız biraz bir tık büyük olacak. Şu şekilde ikişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. beş ve burada da altı tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Tekrar sık iğne ile birleştirdim. dört zincir, iki defa doladım, tekrar trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Birleştirdim ve sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki tane de sık iğne oluşturuyorum. Trabzanın üzerine de sık iğne ile geçtim. Şu şekilde göstereyim. Ve bir tane zincir bir defa doluyorum ve yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Tekrar diğerine geçiyorum. beş zincir birleştirdim. Bu şekilde çimeni yapmaya devam ediyorum. Birleştirdim. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve zinciri birleştiriyorum. Birinci kirpik, beş, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya beş tane kirpik oluşturdum. Ve hemen buradaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tekrar zinciri birleştirdim bu şekilde. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. İlk beş tane zincir çekiyorum ve zincire sık iğne ile sabitledim. Ve iki zincirli minik kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birleştirdim. Tekrar sekiz zincir ters çevirdim. Zincire sık iğne ile sabitledim. beş zincir doğru tarafı çeviriyorum. Zincire sabitliyorum. İki zincirli mini kirpikler oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Zincire sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört, beş, altı, yedi, sekiz birleştirdim. sekiz zincir örneğimi ters çevirdim. Zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. beş zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Zincire birleştirdim. iki zincirli mini kirpikler oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve buradaki zincir yuvasına geçiyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş ve birleştirdim. beş zincir sabitledim. üç, dört, ve beş. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Yapılışı da gayet kolay. Bence herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Yapacak olan, yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.